İyi günler indirim avcısı takipçileri, selamlar. Şok Marketlerin 31 Ağustos 2022 kataloğu çıkmıştı. Sizler için bu videoyu yapmıştık. Hatırlatmak için tekrar düzenledik, paylaşıyoruz. 25 TL ve üzeri alışverişlerde Eti Popkek Mini 30'lusu 34 liraya düşüyor arkadaşlar. Çaykur Altınbaş demlik çay 200 gramlık 40 demlik poşet 20 liraya düşüyor. Ülker Dankek Magma 65 gramlık 4.50, Ülker Deluxe Gofret 220 gramlık 9.50, Ülker Petivör Bisküvi 16.75, Ülker 9 kat tat gofret 2.50, Ülker Dankek Tart Kek 15.90, Ülker kremalı bisküvi 165 gram 8 lira, Ülker Halley Mini 103 gramlık paket 10 lira, Ülker Albini 4'lü 160 gramlık pakette 12.50'den satışta olacak. Ülker Kat Tat 2,5 lira, Kokosar'ın dörtlüsü 8.75, Canpare 5 lira, Metro'nun dörtlüsü de 10 liradan satışta olacak. Choco Prens 2 lira, Dido Kare 6,5 lira, La Viva'da 5 liradan satışta. Karamio karamelli 55 gramlık 6.50, McVitie's bisküvi üçlü 15 lira. Piyale tam buğday unu 29 lira. Efendioğulları şafak tulum peyniri 500 gramlık paket 50 lira. Bahçıvan serpme beyaz peynir 20 lira. Pınar Labne 3x180 gram 39 lira. Cumhuriyet parmak dana sucuk 300 gramlık 54 liradan satışta. Link 200 ml 3,5 lira. Aroma meyve nektarı 200 ml 4 lira. İçim kefir 600 ml 7 lira. Alpella süt 180 ml'lik çikolatalı 4.50. Kellogg's Coco Pops 20 liradan satışta. Sea Color çift tüp Kids saç boyası 21.50. Oral-B Kids diş macunu Frozen Cars 75 ml artı diş fırçası 40 lira arkadaşlar. Colgate çocuk diş fırçası 24 lira. Colgate üçlü etki ağız bakım suyu yarım litrelik 21 lira. Sleepy günlük pet 40'lısı 20 lira arkadaşlar. Pure Baby bebek bezi pamuk üçlü 95 liradan satışta olacak. Selin limon kolonyası 400 ml 22.50. La Diva güzellik sabunu 100 gram, eşek sütü 100 gram, keçi sütü bal 10 liradan satışta. Finish hepsi bir arada özel seri tablet 80'lisi 140 lira. Vernel ürünlerinde %20'lik bir indirim var. Mintax çok amaçlı temizleyici 1000 ml 13 lira. Sirkeli genel temizleyici 1 litre 16 lira. Yağ çözücü 12.50. Silikonlu temizleyici de 13 liradan satışta olacak. Casio 88 tuşlu dijital piyano 9000 lira. Jvin Man ukulele 400 lira. Jvin Classmate 61 tuşlu org seti 1000 liradan satışta. Portland Sepal 6 parça pasta takımı 200 lira. Portland Malhun Türk kahve fincan seti 6 kişilik 12 parça, o da 200 liradan satışta. Viomi FX7 akıllı robot süpürge 3200 lira. Portland Sepal Türk kahve fincan seti 6 kişilik 200 lira. Intenso High 480 GB'lık SSD 660 lira. Vestel V-Bot robot süpürge siyah renkte 2600 lira. Infinix TVS kablosuz Bluetooth kulaklık 340 liradan satışta olacak. Asus X 515FA Intel Core i3 4 GB 250 GB SSD'li 15.6 inç taşınabilir bilgisayar 7085 lira. Fujitsu Lifebook Intel Core i5 8 GB RAM 250 GB SSD'ye sahip 8700 liradan satışta olacak. Tekno PC UltraPad 16 GB 10 inç tablet 11.000 lira. Veikk VK1200 11.6 inçlik IPS HD grafik tablet artı kalem 3850 lira. Yine Veikk'in VK640 6x4 inçlik 6 kısa yol tuşlu grafik tableti ve kalemi 550 lira. Yine Veikk'in 6x4 inç 8192 levels 5080 LPI grafik tablet ve kalemi 430 lira arkadaşlar. Safir üçlü koltuk 1500 lira. Silinebilir kumaşa sahip Evdemo sandıklı puf 200 lira. Yine Evdemo'nun 18 mm'lik suntalam Açelya mutfak masası 680 lira arkadaşlar. 3 kişilik salıncakta 4200 liradan satışta. Salıncak kılıfı 950 lira. Askılı bahçe salıncağı 2400 lira. Son olarak Antares cam tablalı rattan masa takımı 2000 liradan satışta olacak arkadaşlar. Zincir marketlerin indirimli kataloglarını, ürünlerini sizler için hemen derlemeye çalışıyorum. Kanalıma abone olur, destek verir, beğen butonuna tıklarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki indirim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.